Olay.com.tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Sevgili meslektaşım Mustafa Özdal'la birlikte Gündem Özel programı ile sizlerleyiz. Bugün konuğumuz Bursa Eczacı Odası Başkanı Sayın Okan Şahin. Kendisiyle birlikte son dönemde ilaçlarda yaşanan sıkıntıları ele alacağız. Tabii bugün acı bir olayla aslında güne Bursa başlamış oldu.
Maalesef.
Bir görevlimiz maalesef şehit olmuş durumda. Bir saldırı gerçekleşti. Bununla ilgili araştırmalar devam ediyor. Şu anda iki bakan da Bursa'ya gelecekler. Biz tabii dün planlamıştık programımızı. Ondan hemen kısaca şu anda mevcut sıkıntılı bir durum var. Onu ele almak istiyoruz Sayın Şahin. Baktığımızda son dönemde yine ilaçlarda bir yokluk açıkçası gündeme geldi. Bir de konunun şöyle bir kısmı var. Malum ilaç firmalarının uygulaması gereken iskonto oranları var ama bu iskonto oranlarını yanılmıyorsam son dönemde uygulamıyorlar ve haliyle bizler ilaç almaya gittiğimizde cebimizden para ödemek zorunda kalıyoruz. Bu sıkıntının temel sebebi nedir? Neden kaynaklanmaktadır efendim?
Şimdi öncelikle ilaç piyasa yoklarıyla alakalı kısaca bahsedelim. Normalde bizlerin ilaç piyasada bulunabilirliğiyle alakalı %4-5 gibi bir oran, yani piyasada bulunamayan ilaç oranı bizler için kabul edilebilir bir oran. Ancak şu anda ilaç zammına rağmen Şubat ayında biliyorsunuz ilaçta euro kuru arttırıldı ve ilaçlara %37,43 gibi bir zam yapıldı. Ama buna rağmen %15'ler civarında bir ilaçlarda piyasa yoku söz konusu. Bu oran gerçekten yüksek. Bu oranın neredeyse tamamı da ithal kalemlerde ve bunlar da ithal kalemler olduğu için özel hastalıklarda kullanılan ürünler. İşte özel tüp bebek tedavilerinde kullanılanlar var. Kanser hastalarının kullandığı, şeker hastalarının kullandığı, yani böyle özel hastalıklara ait de birçok ürün var. Hastalar maalesef bunlara ulaşmakta güçlük çekiyorlar. Bir de ikinci bir kısım daha karşımıza çıktı bunlarla beraber. Bazı ilaç firmaları maalesef devlete uygulamaya taahhüt ettikleri indirimi şu anda vermiyorlar. Böyle olunca da hastaların cebinden maalesef ekstra para çıkmak zorunda kalıyor. En son bir firmamızın bize yaptığı bir bildirim var. Bu bildirime göre işte diyaliz hastalarının kullandığı diyaliz solüsyonları var. Bu diyaliz solüsyonlarında devlete uyguladığı iskontoyu artık tamamını vermeyeceğini bizlere iletti. Ve buna baktığımız zaman da diyaliz hastaları neredeyse aylık 600 ila 1000 TL kullandıkları solüsyonun adet ve çeşidine bağlı olarak değişiyor bu.
Aylık 600 ila 1000 TL cebinden ödemek zorunda kalacak. Gerçekten bu vatandaşlarımızın hem ekonomik anlamda yaşadığı sıkıntıların üstüne bir de böyle bir ödeme çıkması hem bizleri hem vatandaşı ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor. Buradaki inisiyatif tabii ki devlet ile ilaç firmaları arasında. Bizler bunu elimizden geldiğince dillendirerek ilaç firması ile devletimizin bu problemi bir an önce çözmesini istiyoruz. Çünkü vatandaşlarımız gibi bizler de eczanelerimizde mağduruz. Çünkü muhatap olduğunuz insanın gerçekten ekonomik durumunun ne olduğunu biliyorsunuz. Belki komşunuz, akrabanız olan insanlar ama bu ücretleri de ödemek zorunda kalıyorlar maalesef.
Peki bir de işin başka bir boyutu var Sayın Şahin. Neticede Yaman Kaya'nın da ifade ettiği gibi Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilaç firmaları arasında bir protokol sözleşme imzalanıyor ve bu sözleşme gereği iskonto uygulamak durumundalar ilaç firmaları ama uygulamıyorlar. Bunun bir yaptırımı söz konusu olabilir mi? Eğer yaptırım uygulanmıyorsa neden uygulanmıyor veya uygulanacak mı? Bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Sosyal Güvenlik Kurumu ilaç firmalarıyla bunları ödemeye almadan önce belirli bir taahhütname gibi bir sözleşme imzalıyorlar.
Evet.
Bu sözleşmede maalesef yaptırım noktasında herhangi bir şey yer almamış. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu eğer isterse uygulayabileceği de birçok yaptırım var aslında. Bizler sosyal...
Mesela kara listeye alıp bir daha o ilaç firmalarından anlaşma yapmayabilir. Bu aklıma gelen ilk yaptırım.
Aynen öyle. Yani
Benim aklıma gelen.
çünkü burada tabii bazı ilaç firmalarının yaklaşımları da ilaç özelinde de olabiliyor. Mesela X ilacına herhangi bir sıkıntı yokken Y ilacındaki iskontosunu artık vermiyorum diyebiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun elinde çok güçlü doneler var aslında. Çok güçlü yaptırım uygulayabilme imkanı var.
Ama uygulanmıyor değil mi?
Şu anda maalesef hala uygulamıyor Sosyal Güvenlik Kurumu.
Evet.
Aslında tabii baktığımızda konuyu iki taraflı da belki ele almak lazım. İlaç üreticileri de bu euro kuru güncellemesinden oldukça dertler ve memnun olmadıklarını ifade ettiler. Haliyle şu andaki reel euro kuruyla mevcut şu anda ilaçtaki euro kuru arasındaki makas da bir hayli açık.
Hı hı. Hı hı.
Tabii yerli üreticiler de aslında hep dile getiriyoruz, ithalata bağlı olduğu için onların da böyle bir sıkıntısı var. Belki bu euro kuru güncellemesi ya da bu ilaç fiyat artışları ile ilgili sistemde bir değişikliğe gidilse bu sorunlar ortadan kalkar mı?
Tabii ki yani biz bunu zaten sürekli söylüyoruz.
Yani zam gelmesi lazım Euro güncellenmesi.
Euro kurunun ya şöyle bir husus var. Yani hayatın bazı maalesef ülkedeki gerçekleri var. Şu anda TÜİK'in açıkladığı enflasyon %61'in üzerinde. Ve ülkedeki ilaç zammına bakıyorsunuz %37,43 geldi ve yılda bir defa gelen bir zam bu. Bu sefer enflasyonun bile altında kalmış bir durum söz konusu. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Euro kuru baktığınız zaman şu anda realde 16'lar civarında. Ancak ilaçtaki euro kuru 6,29.
6.
Yani tabii ki ilaç üreticileri de bu konuda haklı. Ancak çözüm yolunun bu olmadığını bizler düşünüyoruz. Çözüm yolu ilaç firmaları ile devletin karşılıklı otururlar, görüşürler ve bir çözüm noktası, eğer bu ilaca zamsa zam veya farklı bir uygulamaysa farklı bir uygulama.
Belki devlet kendisi sübvansiyon yapar başka bir kalemde.
Tabii ki aynen öyle. Yani bir sürü uygulanabilecek yöntem var ve bunun yılda bir defa oluyor olması da çok büyük sıkıntı işte.
Evet.
Bunu biz daha öncesinde de söyledik.
Güncellenmesi lazım.
Yani yılda bunun bir defada tamamının uygulanması yerine bunu 3-4 parçaya bölmek, 3-4 parça halinde.
En az 2 kez.
Hele ki
Ya da 3-4 parça belki toplantı yapılır Sayın Başkan. Ekonomide işler düzelir.
aynen.
Belki euro kuru aşağı iner. O zaman belki indirim de gelebilir.
Tabii ki. Aynen öyle. Bunlar da yaşadık çünkü zamanında bu indirimleri de yaşadık.
Evet. Sayın Şahin, benim son sorum şu. Sizin de en son yaptığınız programda 3 ilaçtan biri bulunamıyor şeklinde bir ifadeniz vardı. Aradan zaman geçti. Bugünkü tablo nasıl? Hala ilaçta bulunamama durumu devam ediyor mu, sürüyor mu? Ve bunun vatandaşa yansıması nasıl?
Ya maalesef hala devam ediyor. Biz işin açıkçası ilaç fiyat zammından sonra bu oranın bayağı düşük. Yani kabul edilebilir %4'ler 5'ler gibi bir orana düşmesini bekliyorduk. Ama bu oran ilaç piyasada bulunamama oranı %15'ler seviyesinde. Yani neredeyse 6-7 ilaçtan bir tanesi yok.
Yok.
Yani bu da hala çok yüksek bir oran. Bir de şöyle bir husus var. Bazı ilaçlar tedavide yerine kullanabileceğiniz farklı bir ilaç yok.
İkamesi yok.
Mesela bazı ilaçların muadilleri var. Muadilleriyle tedaviyi şey yapabiliyorsunuz, devam ettirebiliyorsunuz. Veya bazı ilaçların muadili olmamasına rağmen endikasyon muadili dediğimiz aynı endikasyonda kullanılabilecek farklı etken maddeli ürünler olabiliyor. Ama şu anda piyasada bulunamayan birçok ilacın ne yerine muadili var ne de etken madde noktasında, yani endikasyon muadiliyle alakalı bir ilaç da yok.
Evet. Sayın Başkan, benim de son sorum şu. Ben geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir gönderi gördüm. O da ilgimi çekmişti açıkçası. Bir hayırsever Ramazan ayında devreye girmiş ve çok sayıda vatandaşın eczanelerdeki borçlarını, veresiye borçlarını kapatmış. Haliyle akılımıza geldi bizim de. Ya dedik bu eczanelerde veresiye oluyor mu diye. Şehrin özellikle doğu kısmındaki eczanelerde bu veresiye konusunun bir hayli aslında yaygın olduğunu da gördük. Bu tabii Türkiye'nin ekonomisini de bir anlamda yansıtan bir veri. Var mı böyle çok veresiyeyi talep eden ya da veresiye ile çalışan eczacılar?
Ya tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Şimdi aile hekimliği sisteminden sonra çok daha eczane ve hekim noktasında vatandaşların tercih ettiği eczaneler belirli olmaya başladı. Bu noktada işte çoğu sizin mahallenizdeki vatandaş, tanıdığınız, bildiğiniz insan yavaş yavaş ekonomik sıkıntılar gün yüzüne çıkmaya başladıkça maalesef veresiyeler de artmaya başlıyor. Ve bu tabii ki hem vatandaşlarımızın da anlıyoruz sıkıntılı bir süreç ancak eczanelerde de zor bir sürece doğru gidiyor bu. Çünkü gün be gün bu veresiye oranı çok fazla artmaya başladı. Şimdi eczanenize gelmiş bir çocuk hastanın ihtiyacı olan bir ilacı vermeme gibi parası yok diye yani bunu vicdani olarak birçok meslektaşım maalesef vicdani kabul edemiyor.
Veriyor.
Yani ve şey yapıyor, vermek zorunda kalıyor. Daha sonra getirirsin diyor. Hayır, tabii ki burada karşılıklı güven söz konusu. Bunların bir kısmı geri dönüyor, bir kısmı geri dönemiyor bu ücretlerin.
Evet.
Ama maalesef sıkıntılı bir süreç.
Evet, yani Türkiye'nin aslında genelinde ne yazık ki var. Artık pazarlarda taneyle alışveriş yapılıyor ve o da kredi kartlarıyla artık yapılmaya başlandı. Eczanelerde de böyle bir durumun olması üzücü. Umarız en kısa sürede düzelir diyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Şahin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli katkınız için. Efendim Gündem Özel'in sonuna geldik. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın efendim.